İyi akşamlar. Merhaba sevgili arkadaşlar. Yarım asırlık tecrübeyle MERTSULTİ'nin size güzel bir kollektif. Ne dersiniz sevgili arkadaşlar? Hadi bakalım güzel enerjilerinizi gönderin. Enerjilerinizle birlikte ben de size bir kahve yorumu yapayım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu MERTSULTİ tarafından yorumlanıyor ve telif hakkı vardır arkadaşlar. Lütfen videolarımı kendi adınıza paylaşıp da çevirip de yorumlar yapmayın. Ben bu konuda uyarıyorum. Tabii ki takipleyen ve danışan arkadaşlarımı tenzih ederek bunu söylüyorum. Diyerek hadi bu güzel niyetlerinizi tutun bakalım arkadaşlar. Oho, bu kadar sade ve bu kadar güzel bir fal olur mu? Evet olur. Fincanın tabağı sulu ama bak sulu ama oynamıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun oynamaması demek beklemek enerjisi içerisindesiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir dönem oldukça sıkıntılı süreçler geçirmişsin. Yani her insanın geçirdiği süreçler bu sıkıntılar. Ama maddi, ama manevi, ama ayrılık, ama iş. Yani buna benzer birçok soru, sıkıntılar geçirmişsiniz ama sıkıntıların sonunda bak tertemiz. Yani sürekli kalıcı olmamış. Burada şunu söylemek istiyorum. Her gün kar yağmıyor, her gün güneş doğmuyor, her gün yağmur. Her gün olsa insan canından bezer. Siz de sıkıntılarınız dönem dönem gelmiş geçmiş, gelmiş geçmiş ve canınızdan bezdirmeden bazı sıkıntılara atlatmışsınız. Ama burada sevgili arkadaşlar bak bir iki ayak var. İki ayak arkaya bakıyor, öne bakmıyor. Bu ne demek? Siz önünüze bakmıyorsunuz. Arkadan gelen olayları takipliyorsunuz. Önünüzü görmüyorsunuz. Lütfen önünüzü görün. Arka geçmişte kalmış, bitmiş. Ondan sadece ders alırsın, önüne doğru yol alırsın diyor kahve yorumumda arkadaşlar. Şimdi senin sırtında bir yük var. Bu yükün ne olduğunu sen benden daha iyi bileceksin. Bu yükün ağırlığı bir insana bağlı. Bak görüyor musun? Burada zayıf, uzun boylu bir insana bağlı ve burada arada da iki tane çocuk var. Bak uzun boylu bir kadın, iki çocuk, bir tane de burada erkek, erkeğin sırtında da yük var. Bu yükü ne zaman atarımın çabası içerisinde. Fakat buradaki bu erkek kurnazlık yapıyor bu ortadaki kadına karşılık. Neden kurnazlık yapıyor biliyor musun? Bu kadın, iki çocuk ve kadın bunun ailesi arkadaşlar.
Bak bunun ailesi, görüyor musunuz kadını ve iki çocuğu. Bu adam bu karıyla çocuğu yük olarak görüyor. Bu başındaki yük de bu. Ve bu adam bir başka insanla birliktelik yaşıyor. O kadın da burada, bak görüyor musun? Ve artık bu kadın ya hamilelik olayı gündeme gelecek ya da hamile kalacak arkadaşım. Yani eşinin haricinde bir kadın görüyorum burada. Bu kadın da hamilelikle ilgili, bak karnında çocuk teni var. Hamilelikle ilgili bir konu gündeme gelecek ve bu aradaki kadın bu hamileliği ve bu kadını öğrenecek ama çok kötü öğrenecek. Ve bundan dolayı da çok canı sıkılacak. Ama bütün oyunu katakulleyi çeviren bu adam. Bu adam bu kadından ayrıldığı takdirde akabinde sırtında yol var. Şu kadınla birlikte yol alacak. Yani bulunduğu şehri terk etmenin hesabını yapıyor. Ha, burada ilahi adalet tecelli eder mi? Emin ol eder arkadaşım. Çünkü çocuklarına ve karısına hilmlik ve kimlik yapıyor sevgili arkadaşlar. Bak burada karma karışık gibi görünen bir olay var. Görüyor musun burada? 1, 2, 3 tane. 3 tane olay var ve bu kadına bağlı. Bu kadın bu adamın üzerine kötü enerji çalıştırmış diyebilirim. Bu adamın üzerine sahiplenmek adına bir şeyler yapmış diyebilirim. Ha, bu da tutmuş mu? Tutmuş. Sirayet olmuş mu? Olmuş. Yani burada üçlü ilişki portresi var. Anlatabildiysem ne mutlu arkadaşlar. Ama bu üçlü ilişkide kaybeden emin ol bu adam olacak, siz değil arkadaşlar. Bu insan kaybedecek. Bu insanın sonu da perişanlık olacak. Adım MERTSULTİ gibi söylüyorum size. Üstüne basarak söylüyorum sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarımın niyetleri niyet <laughs> olacaksa varlığım yetmedi lan. Valla elinize bir miktar para geçecek. Bu parayla birlikte bir ferahlık alacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, muradınız olur mu dediğimde evet muradınız olur. Beyazlığı görüyor musunuz? Bu muradınız gerçekleşecek. Buradaki atnalını gördünüz mü arkadaşlar? Bu atnalı da dileğinizin yakın zaman içerisinde gerçekleşeceğini söylüyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu üçlü ilişkide ayrılık yaşayanlar, soracağım arkadaşlar. Ayrılık yaşayanların tekrar bir araya gelme ihtimali var mı? Evet, sen barışmaktan taraftarsın. Bu üçlü yaşayan ilişki yaşayan insanlarda karşı taraftaki insanın çıkışıyla birlikte sizin tekrar bir araya gelmenizi görüyorum. Ama bu tekrar bir araya gelseniz de bu ilişkinin sonunun olmayacağını, yani nasıl söyleyeyim size? Ya suyu koyuyorsun, içine sinek düşüyor. Sineği alıp atıp o suyu içebilir misin?
Bir düşün. Veya önüne bir çorba geliyor, sinek düşüyor, miden bulanıyor, kaseyi kaktırıyorsun. Bu da böyle bir olay arkadaşım. Bundan dolayı ne kadar birleşmek istesen de, birleşsen de sonu ayrılık görüyorum. İki tane göz aydınlığı haberin var. Sen bu insanla dikte edip de ayrıldığın insanla üçlü ilişkide kadınsa kadın, erkekse erkek, hikayenize göre adlandırın bunu sevgili arkadaşlar. Ben illaki inat edip de onunla birlikte olacağım, onunla evliliğimi sürdüreceğim, onu ayıracağım, bunu biçeceğim, atacağım diye hesaplarsan sen yanlış yaparsın. O seni istememiş, başkasına koşmuşsa sen elinin tersiyle it. Duyar gibiyim ya, benim çocuğum var, o ondan. Çocuklarımız var bilmem ne. Arkadaşlar çocuklarınızda bahane etmeyin, oldu mu? Kendi duygularınıza, kendi hislerinize çocuklarınızı alet edip kullanmayın. Yani onların hiçbir günahı yok. Çocuklar öyle de var, böyle de var. Sen açıkça de ki ben kocamı istiyorum veya karımı istiyorum. Ama çocukları alet etmeden bu ilişkiyi yürütün. Bu şeyi sonlandırın veya yürütün ama kendinize dürüst olun burada. Anladınız mı sevgili arkadaşlar? Kendinize azıcık bir dürüst olursanız doğru çözümleri bulacaksınız. Peki soralım, bakın soruyorum. Üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Beni takipleyen arkadaşlar. Evet, üçüncü, bak üçlü ilişkide iki kişi, bak o üçüncü kişiyle yan yana, baş başa, göz göze, diz dize. Bu insan belli bir zaman sonra aradan çıkacak. Yalnız bu araya giren bu üçüncü şahısın bir çıkarı, bir menfaati var, bir beklentisi var. Bu beklentiyi aldıktan sonra zaten bu kişinin detmeyi vuracak. Öbürünü diyemedim, anladınız siz. Hani totosuna tekmeyi vurdu mu soluğu alacak yani, rahat ol. Ama cıbırlamış bir şekilde, maddi manevi cıbır bir şekilde sana gelecek, kabul edersin. O da senin sorunun diyebilirim ben. Bak senin eline yüklü bir para geçecek. Bu parayı biriktirmesini veya elinde tutmasını bil. Çünkü neden? Sen de biraz saksak akıllısın. Bir taraflara yardım amaçlı veya birine borç amaçlı vermeyi çabalayacaksın. Abicim elinde dursun. Eğer borç amaçlı iyi niyetle verirsen bu paranın girişi de sana olmayacak. Ondan sonra el elde baş başa kalacaksın sevgili arkadaşım. Evet, bugünkü kahve yorumu bu şekilde. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Alma verme dengesini sağlamak için sevgili arkadaşlar 3 etkileşimde bulunun. Ve destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like'larınız için de iyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Şifa olsun canlar.